Vize oraya gidince yapabilir miyiz? Vize onay oranı nedir? Ek belge koyarak vize onay ihtimalimizi arttırabilir miyiz? Neden vizeden olumsuz sonuç alırım? Kurye kazançları nelerdir? Depo kazançları nelerdir?
Volkan Bey merhabalar.
Başka ülke için çalışma onayı var mıdır?
Merhabalar.
Oturum kartı nasıl alınır? Ailemi getirebilir miyim? Başka ülkeye yasal olarak geçebilir miyim?
Evet.
Şu an ne yapıyorsunuz acaba?
Polonya nasıldır?
Neredesiniz?
Şu an
Ne yapıyorsunuz?
İşe nasıl başlarım?
Ne izliyorsunuz acaba?
şu an İzmir'deyiz.
Bu hakkında sorularınızı soruları artık videoya geçiş yapabilirsiniz.
İzmir'deki ofisimizdeyiz arkadaşlar.
Polonya çalışma vizesi, Polonya çalışma vizesi üç yüz altmış beş gün boyunca Polonya'da yasal olarak çalışıp yaşayabileceğiniz bir vize türü aslında.
Sizler için daha teknolojik adımlar atmak, daha e, güzelleştirebilmek için, ofisimizi de güzelleştirebilmek için adımlar atıyoruz.
D tipi vize olarak geçer.
Bir hafta sonrası, bir hafta on gün sonrası tekrardan geri dönüyorum ben de.
Bu vizeyi alarak üç yüz altmış beş gün boyunca, yani bir yıl boyunca Polonya topraklarında hem yaşayabilir hem çalışabilirsiniz.
Gelmişken ufak dokunuşları yapıp geri döneceğiz. Şimdi e, burada sinema tarzı bir şey, konferans tarzı bir şey yapmaya çalıştık.
Eğer işinizi yaptıktan sonra Türkiye'de sorun yeterli şartları sağladıktan sonra artık Polonya'da çıkış yapabilirsiniz.
Kendi çapımızda yapabildiğimiz kadar, ofisin el verdiği kadar.
Eğer şartları sağlıyorsanız devam edebilirsiniz bu şekilde.
Şuraları falan çekelim, yani ofisimizi bir güzelleştirmeye çalıştık. Daha devam edecek birkaç işlemlerimiz daha var arkadaşlar.
Gerekli şartlar nelerdir? Gerekli şartlar olarak üç tane temel şartımız vardır.
Oraya döndükten sonra da, Avrupa'ya döndükten sonra da sizlere güzel gelişmelerden bahsedeceğiz.
Erkeklerde askerliği yapmış ya da minimum iki yıl polis hizmeti kalmak zorundadır.
Sizden tek ricamız nedir bu güzel gelişmeler tarzında mesaj atmayın arkadaşlar.
Askeri sicil kaydı temiz olmalıdır.
Gerçekleştiğinde, biz bir şey gerçekleşmeden, birisinin üstünde, bir yakınımızdan birisinin üstünde denemeden önce paylaşım yapmayız arkadaşlar bakın.
Üçüncüsü, Türkiye'de herhangi bir yerde sigortalı bir geçmişinin olması, bir şirkette sigortalı olarak çalışmalıdır. Türkiye'de şu anda çalışmıyorsa da sadece bir sigortalı geçmiş olması yeterlidir.
Birinin üstüne denemeden paylaşım yapmayız. Bu en başta dediğim gibi kendi üstümde veya kendi çevremden birisinde denemedikten sonra kimseye bu işi sunmayız, teklif dahi etmeyiz.
Diğer soruya geçelim. Süreç nasıl işliyor? Süreç şu şekilde ilerliyor. Sizler bugün başvuru yaptığınızı varsayıyorum.
O yüzden lütfen bekleyin.
Biz de sizin adınıza Polonya Devleti'ne başvurunuzu iletiriz.
Takipte kalın.
Şirket sizin adınıza bir başvuru yapar.
Süreçleri zaten biliyorsunuz arkadaşlar. İki aydır randevular kapalı.
Bu başvuru ortalama iki ay gibi sürebilir.
Randevu bekleyen arkadaşlara sabırlar diliyorum.
Sözleşme belgeleri hazırlanması, davetiyenin çıkması, elektronik çıkması, sigorta hazırlanması ortalama iki ay gibi sürer.
Evrak bekleyen arkadaşlara da aynı zamanda sabırlar diliyorum. Çünkü elektronik evraklar çıkıyor, ıslak imzalı evraklar çıkmıyor.
Bu süreç Polonya'daki davetiye bağlı olarak biraz da uzayabilir.
Keza şu an ıslak imzalı evrakların çıkmaması daha iyidir. Aslında evrakların çıkmaması top, toptan iyidir yani.
Ortalama iki üç ay diyebiliriz davetiyenizin çıkma süresi.
Çünkü randevular kapalı, sadece sürenizden yersiniz.
Davetiyeniz çıktıktan sonra süreçleri karşılanır. Artık davetiyeniz Türkiye'ye Türkiye'ye geldikten sonra sizlere e-konsolat sistemi üzerinden başvurunuzu yapıyorsunuz.
Süreden yemenin de bir manası yok. Gökhan Beylerle bırakıyorum sizi arkadaşlar.
Nedir bu e-konsolat sistemi? Eskiden V F S Global'in kendi sitesinden normal olarak giriş yapılıp alınabilir. Daha uzun süreçler arasına düştüğü için e-konsolat sistemine geçiş yapmaya karar verdi Polonya Konsolosluğu.
Да, дама в экстазе, да, дама в экстазе, да, дама в экстазе, я в экстазе, да, дама в экстазе, да, дама в экстазе, да, дама.